Hiç düşündünüz mü? Mesela bir bayram sofrasında neden ilk sözü hep en yaşlımız alır? Aslında bu çok basit gibi görünen hareketle binlerce yıllık bir geleneği devam ettiriyor olabiliriz. İşte bugün bu en sıradan adetlerimizin arkasındaki o inanılmaz kökenlere bir yolculuk yapacağız. Şimdi hepimizin aşina olduğu bir konuya gelelim. Yaşlılarımıza, büyüklerimize gösterdiğimiz o derin saygı. Nereden geliyor bu? Sadece ayıp olmasın diye mi yapıyoruz, yoksa çok daha derin, adeta genlerimize işlemiş bir mirasın sesi mi bu? İşte bu sorunun cevabı için zamanda geriye, çok geriye, Orta Asya bozkırlarına gitmemiz gerekiyor.
Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Bir aile yemeğindesiniz, evin en büyüğü dedeniz ya da nineniz baş köşeye oturtulur, değil mi? O konuşmaya başlamadan pek kimse lafa girmez. İşte bu yazısız kurallar var ya, bunlar aslında sadece birer görgü kuralı değil, çok daha derin bir şeyin, atalarımızın ruhlarına kadar dayanan kadim bir kodun bugünkü yansımaları.
Peki nedir bu işin sırrı? İşte o sorunun cevabı tarihin tozlu sayfalarında gizli bir kavramda yatıyor. Atalar kültü. Evet, doğru duydunuz. Bugün bildiğimiz pek çok geleneğin anahtarı aslında bu.
Peki nedir bu atalar kültü dediğimiz şey? Şöyle en basit haliyle anlatalım. Ataların ruhlarına saygı duymak ve onlara karşı bazı görevleri yerine getirmek üzerine kurulu bir inanç sistemi. Yani olay sadece geçmişi anmak değil, çok daha fazlası. Ataların ruhlarının huzur içinde olması için yapılan bayağı aktif bir sorumluluktan bahsediyoruz.
Şimdi ne kadar eskiye gittiğimizi daha iyi anlamak için gelin zihnimizde küçük bir yolculuğa çıkalım. Kendimizi Hunlar döneminde, yani binlerce yıl öncesinde hayal edelim. Etrafımızda Kuzey ve Orta Asya'nın o uçsuz bucaksız bozkırları var. İşte bu inanç tam da bu topraklarda, atalarımızın yurdunda doğdu ve kuşaktan kuşağa aktarılarak bugüne kadar geldi.
İyi de bu saygıyı nasıl gösteriyorlardı? Yani tamam, inanıyorlar ama pratikte ne yapıyorlardı? İşte atalar kültünün günümüzdeki izlerini sürebilmek için önce o zamanın ritüellerine, o uygulamalara bir bakmamız lazım.
Bu ritüellere baktığımızda gerçekten çok ilginç detaylar var. Mesela atalar için her yıl törenler düzenleniyor, hatta kurbanlar kesiliyor. Bu ne demek? Onların öteki dünyadaki varlığına ne kadar sağlam inandıklarını gösteriyor. Hunların bu kurbanları özellikle ilkbaharda sunması da çok manidar, değil mi? Hani doğa uyanırken ataların ruhlarını da onurlandırmak gibi. Ve belki de en çarpıcı olanı ölüleri kişisel eşyalarıyla birlikte gömmeleri. Yani öbür tarafta da bu eşyalara ihtiyaç duyacaklarını düşünüyorlar. Bütün bu sistem ailenin en yaşlı erkeğinin, yani babanın sözünün geçtiği ataerkil bir yapıyla da desteklenip nesillerce sürdürülmüş.
Ve şimdi geldik işin en heyecanlı, en kilit noktasına.
Binlerce yıl önceki o ritüeller, o inançlar bugünün aile sofralarına, bayram ziyaretlerine nasıl ulaştı? Nasıl oldu da ataların o görünmez ruhlarına duyulan saygı yan başımızdaki kanlı canlı büyüklerimize gösterdiğimiz hürmete dönüştü? İşte asıl soru bu.
İşte bağlantı tam da burada kuruluyor. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Eskiden ataların ruhlarına gösterilen o saygı var ya, zamanla form değiştirmiş, adeta ete kemiğe bürünmüş ve aramızda yaşayan aile büyüklerimize, yaşlılarımıza yönelen bir hürmete dönüşmüş. Olayın özü bu.
Yani kısacası bugün Anadolu'da büyüklerimize hürmet etmemiz, sofrada onlara en iyi yeri vermemiz, onlar konuşmadan konuşmamamız gibi o tüm yazısız kurallar, bunlar aslında tesadüf değil, bunların hepsi İslamiyet öncesinden bize kalan o kadim kültün, atalar kültünün yaşayan birer mirası.
Sonuca gelecek olursak, bu anlattıklarımız bize aslında çok net bir şey gösteriyor. Günlük hayatta hiç farkında olmadan yaptığımız o en basit hareketler bile aslında yaşayan birer tarih parçası.
İşte bu yüzden bütün bunlar önemli. Bir dahaki sefere bir büyüğünüzün elini öptüğünüzde ya da ona yer verdiğinizde bunun sadece bir nezaket kuralı olmadığını bir anlığına düşünün, aslında binlerce yıllık bir inancın, sizi köklerinize, atalarınıza bağlayan kültürel bir kodun bir parçasını devam ettiriyorsunuz.
Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar ama bitirmeden önce aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Şöyle bir etrafınıza bakın. Nazar boncuğu takıyoruz, kötü bir şey duyunca tahtaya vuruyoruz. Acaba bunlar gibi daha ne kadar çok geleneğimizin arkasında unutup gittiğimiz böyle eski, kadim hikayeler saklıdır, ne dersiniz?
Bu ve bunun gibi tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @liseortaokuldersler kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.